Merhabalar sevgili dostlar, selamlar. Bugün sizlere zeytinyağlı yaprak sarması ve zeytinyağlı biber dolması efendim. Karışık bir şekilde yapacağım. Malzemelerimize gelince zaten dolmamız için iki su bardağı pirincimiz var efendim. Çam fıstığımız var. Kuş üzümümüz var. iki baş soğanımız var efendim. Baharatlarımız karabiber, yeni bahar, dolma baharatı diye de geçiyor. Nane, zerdeçal, sumak var ekşilik versin diye. Biraz şeker, biraz tuz efendim. Zeytinyağımız var. Evet, soğanlarımız kavruldu. Fıstıklarımızı ilave ettik bu aşamada. Evet, soğanlarımızla, fıstıklarımızla pirincimizi kavuruyoruz. Evet, kuş üzümlerimizi de güzel bir şekilde kavuruyoruz. Evet, bu aşamada baharatlarımızı ilave ettik. Evet, baharatlardan sonra limon suyumuzu ilave ediyoruz. Evet, suyumuzu ilave ettikten sonra biraz bir demlendiriyoruz pirincimizi. Evet sevgili dostlarım, önce biberlerimizi dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi. Harcımız çok güzel oldu, çok güzel kokuyor. Evet, yaprak sarmamız için de parlak tarafı dış kısmı alta gelecek. Damarlı tarafı bize doğru gelecek efendim. Gördüğünüz gibi. İç harcımızdan alıyoruz biraz. Şöyle fıstıklı. Çok güzel kokuyor gerçekten. Önce sağ tarafımızı pirincin bittiği yere kadar, sol tarafımızı pirincin bittiği yere kadar. Ondan sonra aşağı tarafımızı efendim kıvırıyoruz. Daha sonra da çok ince bir şekilde sıkı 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 sonuna kadar döndürüyoruz efendim. Parmaklarımızı bastıraraktan gördüğünüz gibi dolmamız hazır. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi dolmalarımızı doldurduk. Evet, biberlerimizi dizdik. Yapraklarımızı da böyle sıra sıra dizmeye devam ediyoruz efendim, gördüğünüz gibi. Evet, dolmalarımızı dizdik. Hemen üstüne sızma zeytinyağımızı şöyle gezdiriyoruz efendim. Limon ilave ediyoruz. Yani limonlu tuzlu su hazırlıyoruz efendim su için. Evet, suyumuzu dolmalarımıza ilave ediyoruz efendim. Dolmamızı ocağımıza aldık. Biraz fokurdayınca, az bir şey kaynayınca kısık ateşe alacağız efendim. Evet sevgili dostlarım. Dolmalarımız oldu. Mükemmel oldu. Şöyle bakar mısınız sarmalarımız? Parıl parıl parlıyor. Biberlerimiz, bir de kırmızı biberimiz var. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik efendim. Afiyet olsun. Sağlıkla kalın, mutlu olun, bizimle kalın efendim. Hoşça kalın.